Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2005'te yazdığı bu makale, iyi yazı yazmanın önemini ve nasıl daha iyi yazı yazabileceğinizi anlatıyor. Yazmanın sadece fikirleri iletmekle kalmayıp aynı zamanda fikir ürettiğini belirtiyor. Yazar olmanın yazdıklarınızı sürekli olarak yeniden yazmayı, gereksiz her şeyi çıkarmayı, konuşma tarzında yazmayı ve kötü yazıyı tanıyıp düzeltmeyi gerektirdiğini vurguluyor. Kendine güven, dikkatli okuyucular için değil, genel okuyucular için yaz ve hatalarını düzeltme konularında da ipuçları veriyor. Bu, yazı yazmayı seven veya yazı becerilerini geliştirmek isteyen herkes için değerli bir rehber. İçeriye başlamadan önce kısa bir not kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan. Voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com, Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Kısa ve öz. Etkin yazı yazma teknikleri. Orijinal dilindeki başlığı Writing, yayınlanma tarihi Mart 2005. Bir e-postayı yanıtlarken yazı yazma üzerine minik bir deneme yazdım. Normalde bir yazı üzerinde haftalarca düşünürüm ama bu sefer 67 dakika sürdü. 23 dakika yazmak, 44 dakika düzeltmek ve yeniden yazmak için. İyi yazmanın çoğu insanın düşündüğünden çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yazma sadece fikirleri aktarmakla kalmaz, onları da yaratır. Eğer yazmada pek iyi değilsen ve sevmiyorsan, yazmanın üreteceği fikirlerin çoğunu kaçırmış olursun. Peki, nasıl iyi yazılır? İşte kısaca. Hızlıca kötü bir ilk taslak çıkar, onu defalarca düzelt ve yeniden yaz. Gereksiz her şeyi at. Samimi bir dille yaz, resmi dil kullanma. Kötü yazıları tespit etme yeteneği kazan ki kendi yazında görebil ve düzeltebilirsin. Sevdiğin yazarların tarzını örnek al. Eğer başlamakta zorlanıyorsan, birine ne hakkında yazmayı planladığını anlat. Sonra söylediklerini yazıya dök. Yazıda yer alacak fikirlerin %80'i yazmaya başladıktan sonra ortaya çıkar ve başladığın fikirlerin %50'si yanlış olabilir. Kendine güven ve kesmekte çekinme. Güvendiğin arkadaşlarına yazını okut ve hangi kısımların karışık ya da sıkıcı olduğunu söylemelerini iste. Her zaman detaylı planlar yapma. Yazmadan önce birkaç gün boyunca fikirleri kafanda evir çevir. Yanında küçük bir not defteri veya kağıt parçası taşı. İlk cümleyi düşündüğünde yazmaya başla. Eğer bir son tarih sana buna başlamadan önce başlamak zorunda bırakırsa en önemli cümleyi ilk söyle. Sevdiğin şeyler hakkında yaz. Etkileyici görünmeye çalışma. Konuyu anında değiştirmekte çekinme. Dipnotları dallanmaları içermek için kullan. Cümleleri bir arada tutmak için anafora kullan. Yazılarını yüksek sesle oku ve A, nerede zor ifadelerle karşılaştığını ve B, hangi bölümlerin sıkıcı olduğunu gör. Okuyucuya yeni ve yararlı bir şeyler söylemeye çalış. Oldukça uzun zaman dilimlerinde çalış. Tekrar başlarken şu ana kadar yazdıklarını yeniden okuyarak başla. Bitirirken kendine başlamak için kolay bir şey bırak. Planladığın konular için notları dosyanın altında biriktir. Bunlardan herhangi birini kapsamak zorunda hissetme. Okuyucunun yazıyı senin kadar dikkatlice okumayacağı için yaz. Tıpkı pop şarkılarının kötü bir araba radyosunda bile iyi çalması gibi. Yanlış bir şey söylersen hemen düzelt. Hangi cümlenin en çok pişman olacağını arkadaşlarına sor. Sert ifadeleri geri dönüp yumuşat yazılarını online olarak yayınla çünkü bir izleyici kitlesi yazmanı ve dolayısıyla daha fazla fikir üretmeni sağlar. Taslakları sadece ekranda bakmak yerine yazdır. Basit Almanca kelimeler kullan, sürprizleri dallanmalardan ayırt etmeyi öğren, bir sonun yaklaştığını tanıyıp onu yakala.